Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere çok güzel çikolataya batırılmış bir kurabiye yapıyoruz ve bunun için de malzemelerimizi ben hazırladım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz unumuz var. Böyle bir çikolata kullanacağız. Benmari usulü eriteceğiz. Ben çikolatalarımı genellikle böyle kiloluk alıyorum. Daha ekonomik oluyor arkadaşlar. Pudra şekerimiz var, sıvı yağımız var, kabartma tozumuz, vanilyamız, tereyağımız, yumurtamız ve nişastamız var. Haydi hep birlikte başlıyoruz. Öncelikle yoğurma kabımıza margarinimizi aldım. İçerisine sıvı yağımızı koyuyorum. Hemen yumurtamızı da ilave edelim. Ve pudra şekerimizi de ilave edip önce bunları bir karışmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi homojen kıvamına geldi. Şimdi ise nişastamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Ve tekrar şöyle bir karıştıralım. Ve artık unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle ilk etapta iki bardak ekleyelim. Ve şöyle karışmasını sağlayalım.
Artık kurabiye hamurumuz hazır. Kurabiye hamuruna çok fazla, gereğinden fazla un eklerseniz toparlayamazsınız. Gördüğünüz gibi bakın kıvamını göstereyim sizlere. Böyle kolayca şekil alabilen bir hamur elde edeceğiz. Tabii ki benim gibi e, şeyde makinede yoğurmayabilirsiniz arkadaşlar. Elinizle de yoğurabilirsiniz. Benim artık bileklerim çok ağrıdığı için makineye geçiş yaptım. Bakın şöyle hamurumuzun bir daha kıvamını sizlere göstermiş olayım. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartacağız. Ve şöyle hafif oval gibi yapıp bu şekilde şekil vereceğiz ve tepsimize dizeceğiz. Kurabiyelerimizi tepsimize dizmeye başladık. Gördüğünüz gibi şöyle oval şeklinde yapıyorum. Uçlarını hafif şöyle yaprak gibi yaptırmaya çalışıyorum. Ve bu şekilde diziyorum. Kurabiyelerimizin son şeklini vermeye başladım. Şöyle bir çay kaşığı alıyorum. Şu uç kısmıyla şekil vermeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle dal şeklini verelim önce. Ve sonra yanlarından bu şekilde yaprak görüntüsünü verdirmeye çalışalım. Aynı şekilde karşı tarafına da bu şekilde kesikler atalım. Tekrar gösteriyorum. Yine yapalım. Harika bir görüntü oldu. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına pişmesi için gönderiyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkarmış oldum. Şu anda çok sıcak ve hiçbir tabağa almadan bu şekilde soğumasını sağlayalım. Kurabiyelerim artık tamamen soğudu ve şöyle bir tabağa aldım. Benmari usulüyle de çikolatamızı tamamen erittim. Burada bekliyor. Ve şimdi önüme yağlı kağıt koyacağım ve kurabiyelerimizi batırma işlemine başlayacağım.
Kurabiyemizi bu şekilde alıyoruz. Şu yaprak kısmının uç kısmını çikolatamıza şöyle daldırıyoruz ve bulamış oluyoruz. Tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi uç kısmını çikolatamıza bandırıyoruz. Çikolatası da hemen donmadan şöyle üzerine Antep fıstığı koymak istiyorum. Yaprak olduğu için biraz yeşillik gerekiyor değil mi? Çikolatalar donduktan sonra koyarsanız Antep fıstığınız yapışmaz. Bu da püf nokta olsun. Çikolataya bulama işlemini tamamladım ve artık soğumalarını bekliyorum. Çünkü çikolataların donması gerekiyor. Kurabiyelerim artık tamamen soğudular. Çikolataları da soğudu ve böyle tabağa koymuş oldum arkadaşlar. Artık servise hazır. Harika gözükmüyorlar mı? Muhteşem bir kurabiye. Tadı da çok güzel. Hemen kızım bir tane yedi. Misafirlerinize, sevdiklerinize bu kadar güzel kurabiyeler hazırlayıp ikram edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaprak şeklinde çok hoş gözükmüyor mu? Şöyle göstereyim sizlere. Harikalar. Şöyle bir de hemen kırayım, size göstereyim. Bakın hemen kolayca da ağızda dağılabiliyor. Yeni gelecek olan videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, afiyet olsun.